Ay hayranım ya, şu resme bak. Restoran gibiyim ya. Ay çok güzel. Ay. Bence bayıldım yani.
Mahcup, mahcup olmasın diye gülemiyorum şurada.
Bakar mısın? Bakar mısın?
Rezalet vallahi. Bu olmuş. Ay.
Ay ay ay.
Baksana şuna. <laughs>
Şuna bak.
Ay hiç tutamadım kendimi. Arkadaşlar bu ne? Tövbe tövbe.
Ay ay ay. Böyle. Ay oh oh
Götü ne?
oh. Ay ressamım. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Gerçekten.
Hatta birkaç dakika sonra sen yine çiz böyle. Ben de e, biraz, hatta da, daha kötüsünü çizmeye çalış.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bu o kadar mükemmel ki yani.
Evet çok güzel ya, bakar mısınız?
Daha güzel, daha, daha kötüsünü çizmeye çalış yani. Hadi dene sen dene. Ben de geliyorum.
Oh, çiz dedim.
Geri gelir.
Bari daha kötü çizeyim şöyle.
Geri geldim.
Ressam gibi. Ay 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 şuna bak, çok güzel ya. Ressam gibi. Şuraya burun da çizeyim şöyle. Ay.
Vallahi yemin ediyorum şu çocuk bile senin çizdiğin resimden daha tatlı.
Şöyle.
Allah'ım. Çocuk psikopat.
Çok güzel böyle şeyler de yapayım. Ben yapayım şuraya kocaman. İşte rahatlıyorum.
Arkadaşlar bu gördünüz dünyadaki en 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 güzel dermişim. Dermişim, dermişim, dermişim. Resim. Baksana şu havalara giriyor.
Bir şey diyebilir miyim? Çok güzel. İşte buna güzel denilir.
Bak bence şöyle bir dokunuş daha atmalıyız. Bir şunu açsana. Ha. Ver kalemi. Bak şöyle bir dokunuş atarsak bozulur mu acaba? Bak şöyle. Böyle. Bozuldu mu?
Bence çok güzel oldu.
Hmm. Peki şöyle yaparsak bozulur mu?
Ay daha güzel oldu.
Peki böyle yaparsak?
Çok güzel oldu.
Peki ya Böyle yaparsak.
Ay daha güzel oldu.
Peki ya böyle yaparsak?
Ay bu olmadı ya. Şu oldu da bu olmadı ya. Onu tekrar kalbe çevirelim. Arkadaşları gönderirim.
Bir de kırmızıyla da boyayalım da bakalım şeyimde. Pek şey olmuyor. Ama yine de bu kalp sizlere arkadaşlar. Ee, boyayışımın kus- kusuruna bakmayınız. Bunun kadar kötü çiziyorum demek ki.
Arkadaşlar biz şaka yaptık. Bugün biz bizim yani kardeş ablamın doğum günü ve size böyle bir sürpriz yapmak istedik. Bu kalpler size. Lütfen ablamın doğum günü kutlu olsun. Doğum günün kutlu olsun.
Bunun için like atın.
Evet ablam için bu kalp de size. Buna bakmayın. Ben daha güzel çiziyorum arkadaşlar. Bu bir şakaydı. Ne olur like atmayı unutmayın. Ablamı seviyorsanız ve izliyorsanız like atın. Görüşürüz arkadaşlar.